Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba, ben Kübra. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyordum. Umarım beni unutmamışsınızdır. Birazcık hayatımda değişik bir sürece girdim. Taşındım falan. Hatta arka plandan da biraz belli oluyor galiba. O yüzden bu süreç boyunca çok fazla video yükleyemedim. Ama şu sıralar o kadar çok popüler olan bir Kore dizisi var ki mutlaka eminim bu videoyu açtıysanız siz de izlemişsinizdir. Squid Game hakkında biraz konuşmak istiyorum. Normalde böyle inceleme videoları çekmem ama bu dizi o kadar viral oldu ki sadece hani Kore ya da Türkiye genelinden bahsetmiyorum. Tüm dünyada bahsedilen bir dizi haline geldi. Ben aslında Squid Game temalı dizileri çok fazla izledim. Yani bu tarz dizileri genelde Japonlar çekiyor. Bu konsepte iki tane dizi önerisi de yapmıştım. İ kartına o videoları da koyacağım. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Birazcık Squid Game'le o dizileri karşılaştırarak birazcık karşılaştırma videosu yapmak istedim. Squid Game'in öncelikle nasıl bir teması olduğundan bahsetmek istiyorum. Bir takım gerçekten hani hayatının en dip noktalarında yaşayan, milyonlarca dolar ya da Kore wonu üzerinden düşünürsek milyarlarca Kore wonu borcu olan insanlardan bahsediyoruz. Ve artık hani hepsi ya intihar edecek boyutta ya da işte ülkeden kaçmak isteyecek boyuttaki kişiler. Ve bu kişileri bir takım artık kuruluş mu diyeyim, siz ne demek isterseniz, oyun kurucu mu dersiniz yoksa zengin bir takım insanlar mı? Bu tamamıyla nasıl tanımladığınıza göre değişir. Bir takım insanlar bunları buluyor. Çünkü daha önceden bu kişileri tespit ediyorlar. Yani rastgele birilerini bulmuyorlar aslında. Ve bu insanlarla genellikle metroda ya da bu benzeri yerlerde bir oyun oynuyorlar. Bu oyunda Kore'nin aslında geleneksel bir oyunu. Bir tane zarf gibi bir şey düşünün. Zarfın bir tarafı düz, diğer tarafı da X şeklinde düşünün. Yani zarfın bir yüzü farklı, bir yüzü daha farklı. Daha girintili çıkıntılı düşünebilirsiniz. Buraya bir yere fotoğrafını koyarım. İki tane zarf var bu şekilde. O zarfla diğer yerdeki zarfı döndürmeye çalışıyorlar. Böyle bir oyun var ve bu insanlarla bu oyunları oynuyorlar ve bu oyunları kazandıklarında diyorlar ki işte eğer kazanırsan sana mesela beş yüz dolar vereceğiz. Eğer kaybedersen de seni tokatlayacağız tarzında böyle komik bir oyun oynuyorlar. Dizinin ilk bölümlerinde başrol oyuncuyla bu oyunun nasıl oynandığı gösteriliyor. Zaten kötü bir hayatı var. Eşiyle boşanmış, çocuğuyla da sağlıklı bir ilişki kuramıyor. Çünkü aslında çocuğunu çok seviyor. Çocuğu da aynı şekilde babasını çok seviyor. Ama bir şekilde parasızlıktan dolayı iyi ilişkiler kuramıyor. Hem eski ailesiyle hem çocuğuyla. Ve bu ilişkilerini düzeltmek için para ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Aynı zamanda bir tane annesi var. Adam da yaşlı, orta yaşlı bir adam. kırklı ellili yaşlarında bir adam başrol oyuncu. kırklı yaşlarında diye tahmin ediyorum. Bir tane yaşlı bir annesi var. O bakıyor resmen adama yani. Hiç çalışmıyor. Bulduğu bütün parayı gidip at yarışlarına falan yatırıyor yani. Böyle loto oyunları oynuyor. Böyle şans oyunları oynuyor. Bu nedenle hani gerçekten bu oyunda hani para kazanmak istiyor aslında. Birazcık hırs yapıyor az önce bahsettiğim zarf oyununda. Ve birkaç el oynamasına rağmen sürekli yeniliyor. En sonunda kazanıyor. Ve kazandıktan sonra herkesin gördüğü o kartı veriyor. İşte üzerinde üçgen, yuvarlak ve karenin olduğu, arkasına da Bir numaranın olduğu bir kart veriliyor adama ve bu şekilde oyuna davet ediliyor. Hani eğer daha fazla kazanmak istersen oyuna gelebilirsin bu numarayı arayarak gibisinden. Adam pek umursamıyor aslında, böyle bir şeyin var olacağını düşünmüyor yani. Ve bir şekilde oyuna dahil oluyor artık. Hani hayatın daha da kötü gittiği bir noktalara geliyor ve o numarayı arayıp oyuna dahil olmak istediğini söylüyor. Peki bu oyun nasıl oluyor? Her etabı farklı şekilde oynanan birkaç etaptan oluşan bir oyundan bahsediyoruz. Hani eğer oyunun o etabını kazanmazsanız ölüyorsunuz. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? Benzer konseptli bir tane daha dizi anlatmıştım. Alice in Borderland diye. Bu da Japon dizisiydi. Birazcık daha farkları var bu iki dizi ama tema olarak hani belli bir oyun var. Oyunun içinde farklı oyunlar var ve bu oyunlar sonucunda kazanamazsanız ölüyorsunuz yani. Benzer bir tema ama farklı ilerleyişleri var. Nasıl farklı ilerleyişleri var? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Kore yapımı olan Squid Game'de oyunlar çocuk oyunları. Kore'nin geleneksel çocuk oyunlarını almışlar ve daha kanlı bir versiyonuyla, daha vahşet içeren bir versiyonuyla bahsettikleri Squid Game oyun temasının içerisine koymuşlar. Ve dediğim gibi hani oyunu kazanmazsanız mesela en basitinden halat çekme gibi böyle sıradan bir çocuk oyunu değil mi? Hani ne kadar zorluğu olabilir? Ama işte bunun sonucunda ölüyorsunuz yani hani oyunu kazanamadığınız zaman. Ve kazanırsanız para kazanıyorsunuz. Nasıl para kazanıyorsunuz? Oyunu tamamıyla kazanmanız gerekiyor yani belli bir para kazanabilmek için bütün oyunları kazanıp tek bir kişinin kazanan olması gerekiyor. Bu demek oluyor ki geri kalan herkesin öleceği anlamına geliyor. Yani bunu hem psikolojik olarak kaldırmanız gerekiyor hem de gerçekten bu kadar paraya ihtiyacınız olması gerekiyor gibi düşünüyorum ben. Çünkü hani normal şartlarda insan ne kadar borçlu olursa olsun böyle bir oyunun içine girmek istemez diye tahmin ediyorum. Mesela Alice in Borderland'de karşılaştırdığımızda onda size hani bir para verilmiyor. Yine bir takım oyunlar oynanıyor. Ama onda daha çok sevdiğim bir nokta var. Oyunları zekanızı kullanarak çözmek zorundasınız. Yani Squid Game'de tamamıyla çocuk oyunları, yani ne bileyim fiziksel oyunlar ya da bir insanların birbirini öldürdüğü durduk yere oyunlar ya da böyle hani genel olarak hani çocuk oyunları olduğu için aklınıza gelebilecek en basit oyunlar oynanıyor. Ama Alice in Borderland'deki oyunlar kesinlikle daha zor oyunlar oluyor ve her koşulda zekanızı kullanmanız gereken oyunlar oluyor. O yüzden onların oyun temasını daha çok sevmiştim ben, Alice in Borderland temasını. Ben bu tarz temalı bir tane daha dizi izlemiştim. Bu da yine bir Japon yapımıydı. Liar Game. Liar Game'in diğer iki diziden farkı ise içerisinde kan ve vahşetin olmaması. Yine bir oyuna davet ediliyorsunuz. Bir şekilde oyuna dahil oluyorsunuz. Ve bu oyunda da insanlara yalan söyleyerek karşısındaki rakibi ya da işte her kimse diğer oyuncuları kandırarak bir şekilde para kazanıyorsunuz. Bu temalı yine bununla ilgili bir tane daha video çekmiştim. Bu i kartına koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Daha ayrıntılı anlatmıştım diziyi. Alice in Borderland ve Squid Game'in bence bu Liar Game babası gibi bir şey. Çünkü bu temalı ilk yapılan dizi olduğunu düşünüyorum ben Asya ülkelerinde. Squid Game bildiğim kadarıyla on yıl önce yazılmış senaryosu.
on yıl önce de Liar Game'in final sezonu yayınlanmıştı. Belki de oradan hani birazcık esinlenerek yazmış olabilirler temayı. Yani eğer yönetmen bu diziyi izlediyse, ki Asya yapımı bir dizi olduğu için izlemiş olma ihtimali yüksek. Hani onu izleyerek belki Squid Game'i yazmış olabilir diye tahmin ediyorum. Squid Game'de rahatsız olduğum bir nokta daha vardı. Aşırı kan ve vahşet içeriyordu. Yani bazı sahnelerde kafamı ekrandan çevirmek zorunda kaldım. Yani yirmi üç yaşında bir insan olarak kafamı çevirmek zorunda kaldıysam benden daha küçük yaşta izleyen kişiler nasıl izledi o konuda birazcık şüpheliyim. Ki izlenme oranlarına bakarsak on sekiz yaş altı kişiler de bu diziyi izlemiş maalesef ki. Hatta bu diziden çok fazla etkilenen ilkokul, ortaokul çocukları var diye biliyorum dünya genelinde yani. Türkiye'de etkilenen bir kitle bile varmış. Bu birazcık üzücü açıkçası. Bana birazcık Squid Game bilgisayar oyunu gibi geldi yani. Hani dizinin içerisinde insanları vuruyorlar. O konuda birazcık bana bilgisayar oyunlarını çağrıştırdı böyle. Hani silahlı bilgisayar oyunlarını çağrıştırdı nedense diziyi izlerken. Dizinin birazcık alt metninden de bahsetmek istiyorum. Aslında iki sınıfı gösteriyor. Hatta dizinin bir bölümünde V I P diye bir bölümü var. Gerçekten V I P'ler gelip canlı canlı o oyunu izliyorlar. Beni en çok rahatsız eden galiba bölüm oydu. Bildiğiniz bir takım zengin insanlar geliyor ve insanların ölmesini izliyor yani. Ve bundan keyif alıyor. Kahkaha atıyor işte, ne bileyim içkisini yudumluyor falan. Hani en rahatsız eden bölüm benim için oydu galiba. Aslında oradaki sınıf farkını, işte zengin insanlarla fakir, daha doğrusu hayatından vazgeçecek kadar hayattan bir beklentisi olmayan insanların ayrımını çok iyi yapmışlar bence o bölümde, V I P bölümünde. Ya aslında buradaki sınıf farkını da bence diziyi izlerken çok net görebiliyorsunuz. Hani para için insanların neler yapabileceğini, zengin insanların sadece zevkleri için neler yapabileceğini, hani bu sınıf farkının kendi içindeki eğlence anlayışını bile görebiliyorsunuz. Ve sınırlarını da görüyorsunuz aslında. Hani bu iki sınıfın ne kadar çirkinleşebileceğini de görebiliyorsunuz. Başrolde bir erkek oyuncumuz var ve dünyanın en saf insanı olabilir belki de. Ben birazcık daha zeki bir karakteri koymalarını tercih ederdim yani başrole. Ki bir tane daha zeki başrol vardı ama o ikinci başrol gibi düşünebilirsiniz yani. Dediğim gibi ben hani daha zor, daha böyle zeka kullanılabilecek oyunları bu tarz dizilerde sevdiğim için daha çok başrolün zeki olmasını tercih eden insanlardan bir tanesiyim. O yüzden o benim için birazcık daha dezavantaj oldu. Mesela Japon yapımı iki tane diziden bahsettim. O dizilerdeki dezavantaj benim için şu. Senaryoları benim için bir tık daha iyi Squid Game'e göre. Ama oyunculuklar, Korelilerin oyunculuğu daha iyi yani. Gerçekten ciddi anlamda daha iyi oynuyorlar. Ve her açıdan daha iyi oluyor yani. Yönetmenlik açısından da kostümden tutun set dizaynına kadar Daha iyi içerikler çekiyorlar Koreliler. O yüzden bu konuda Squid Game'in daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama senaryo açısından Liar Game ve Alice in Borderland'in daha iyi bir temaya sahip olduğunu düşünüyorum. Yani daha çok zekanızı kullandığınız şeyler var orada. Squid Game'de birazcık e, metaforlar daha çok var Squid Game'in içerisinde. Bir de adamlar kocaman bir set kurmuşlar. Orada gördüğünüz işte çok enteresan oyunlar vardı. O oyunlardaki bütün seti kurmuşlar yani baştan sona. Onlar da etkileyiciydi yani, kamera arkalarını da izlemiştim. O yüzden bayağı etkilenmiştim o konuda da. Bahsettiğim iki yapım Alice in Borderland ve Liar Game'deki son yapımında oyunculuklar biraz şöyle. Eğer anime hiç izlediniz mi bilmiyorum ama Japon dizileri genellikle birazcık anime vari oluyor yani. Animedeki o aşırı dozdaki tepki verme modları Japon dizilerinde genellikle oluyor. Eğer onlardan biraz rahatsız oluyorsanız, yani anime izlemeyi falan sevmiyorsanız Japon dizilerini izlerken onlar birazcık itici gelebilir yani. Özellikle mesela Kore dizisinde başrolde saf bir karakter var demiştim. O karakter Japon dizisinde olsaydı emin olun o kadar aşırı tepkiler veren bir karakter olarak yaratırlardı ki yani hani o gözünüze batıyor o noktada. Kore yapımı Squid Game o konuda bence kazanır diye düşünüyorum. Ama genel olarak diziyi sevdim mi derseniz Squid Game'i sevdim. Bu kadar insanları etkileyecek bir yapım mıydı diye düşünürseniz bence bunun birkaç sebebi var. Birincisi dil faktörü. İnsanlar hani özellikle Netflix sayesinde böyle yabancı dizi, yani yabancı dizi derken İngilizce dili dışındaki yabancı diziler, özellikle böyle İtalyanca, İspanyolca, Almanca gibi dilleri çok fazla izlemeye başladılar bu dillerdeki dizileri. Kore'de artık bunlara eklendi. Özellikle Hallyu dalgasından dolayı, işte K-pop, K-drama'dan dolayı birazcık etkisinin olduğunu düşünüyorum. Yani dil faktörü bence bu konuda etkiliyor. Aynı zamanda hani farklı bir senaryo. Hiç bu temada dizi izlemediyseniz, ki ben izlediğim için bana çok enteresan bir senaryo olarak gelmedi. Ama bu temada ilk defa bir dizi izliyorsanız size farklı gelmiş olabilir. Yani farklı geldiği için de bu kadar çok izlenmiş olduğunu düşünüyorum. Bir de dediğim gibi birazcık bilgisayar oyunlarına çok benzediği için insanlar da özellikle günümüzde çok fazla bilgisayar oyunu oynadığı için bence bu da etkili olmuş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hani o kadar P R'ı yapılmadı. Sadece Netflix'e verildi. Tam Kore'de P R'ı yapıldı ama dünya genelinde çok büyük bir P R dönmedi yani Squid Game için. Ama şu an yani La Casa de Papel gibi patladı aslında. La Casa de Papel'in ilk çıktığı zamanlarda da aşırı patlamıştı. Hatta Netflix'in bütün dizilerinden kat kat daha fazla izlendiğini biliyorum. Ama bu beni şu açıdan mutlu ediyor. Çünkü Kore dizilerine karşı genellikle bir ön yargı var. Özellikle K-dramalara karşı. Bence bu yavaş yavaş artık kırılmaya başladı. Yani özellikle Squid Game bunun altyapısını yaptığını düşünüyorum. Ve bundan sonra insanlar artık Kore dizileri, aa güzel yapımlar varmış biz de izleyelim diye bence Netflix'teki Kore dizilerini birazcık karıştıracaklar gibi geliyor. O açıdan da bence bizim gibi Kore dizisi seven insanlar için güzel bir başlangıç noktası olacak bence Squid Game. En azından insanlarla Kore dizileri hakkında daha rahat konuşabileceğiz yani. Karşımızdaki insanlar da Kore dizisi izlemiş olacak. Yani en azından Squid Game'i izlemiş olacak diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu kadar. Genel olarak diziyi sevdim bu arada. Eleştirebileceğim bazı noktalar var. Hani kan vahşet içermesi ve birazcık oyunların benim için hani çocuk oyunu olması, birazcık onlar zayıf noktaları gibi kalıyor ama Genel olarak oyunculukları, set ortamını ve genel olarak temasını çok sevdim ben. Sevdiğim K-dramalardan bir tanesi oldu. Siz diziyi izlediniz mi? Hatta diziyi spoilersız izleyebildiniz mi? Bence bu da çok önemli. Çünkü ben enteresan bir şekilde spoilersız izlemeyi başardım yani. Diziyi çıktıktan belki bir hafta sonra falan izlemişimdir ama o süreç boyunca Squid Game ile ilgili olabildiğince o şeker sahnesi dışında spoiler yemedim yani. Bu da benim büyük bir başarım olduğunu düşünüyorum. Diziyi nasıl buldunuz yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Diziyi hala izlemeyenler var mı? Varsa izlemek istiyor musunuz? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Bahsettiğim Japon yapımı Alice in Borderland ve Liar Game'i izlemiş miydiniz? Bunları da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Eğer izlediyseniz o dizilerle Squid Game'in karşılaştırmasını yaparsanız yorumlarda bunları da tartışabiliriz birlikte. Bu tarz inceleme videoları ya da karşılaştırma videoları isterseniz yine yorumlarda belirtin. Bu tarz içeriklerde kanal için yapabilirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz ve destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki minik zil işaretine basarak sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!